Heh, Hakan tam zamanında geldin, süpersin. Kıyafeti seçmeme yardım edeceksin şimdi, tamam mı? Hadi.
Sana da selam Nazlıcığım.
Bak. Bu renk var. Bu renk var. Bir de üstümdeki var. Sence hangi renk daha çok yakışıyor bana, baksana. Hı? Yarın lansmanda giyeceğim bak, çok önemli, söyle.
Yo, ikisi de güzelmiş bence ya.
3 tane göstereceğim ama. Yarın hayatımın en önemli günü ya. Bir kişi de bana destek olsa ne olur acaba? Allah Allah.
Yarın bir düzine güvercin bulabilir miyiz? Abartı mı olur?
Yani biraz.
Annemi lansmana çağırmışsın. Bana niye söylemedin? Nazlı'yla mı barıştırmak istiyorsun?
Nasıl geçti günün?
Yorucuydu be Kadir. Ya bazen böyle insanlarla ilgilenmek o kadar yorucu oluyor ki. Diyorum ki Nesrin, git bir sahil kasabasına yerleş.
Oh! Yanında bir de sevdiğin olunca tadından yenmez değil mi? İnsan başka ne ister?
Ama işte o aynı insanlar bazen de beni o kadar mutlu ediyorlar ki. Bugün mesela akşamüstü aldığım bir haber bütün yorgunluğumu aldı.
Vay be. Seni bu kadar mutlu eden insanı merak etmedim desem yalan olur.
Çok pardon aşkım. Bunu açmam lazım.
Aç aç.
Alo? Efendim Tolgacığım.
Hah Nesrin. Bak şimdi ne diyorum biliyor musun? Asya'ya evlenme teklif edeceğim. Dizlerimin üstüne çöktüm. Benimle evlenir misin? Dedim, o da kabul edecek diye düşünüyorum. Kabul ettiği bir senaryodan bahsediyorum şu an. Kabul etti. Ben yüzüğü takıyorum parmağına. Tam yüzüğü takarken yukarıdan üstümüze kırmızı gül yaprakları dökülüyor. Nasıl?
Yani ne diyeyim bilemedim.
Yani ne ya? Yani derken?
Aşkım sence de biraz eski moda değil mi?
Nesrin, siz Hakan'la biri oldunuz, benim hevesimi mi kaçırmaya çalışıyorsunuz? Yani öyle bir şey varsa eğer söyleyin çünkü bu romantik fikirler boşa gidecek.
Aşkım. Yani görmemiş gibi gül yağmuru ne Allah'ını seversen ya. Hayır Tolgacığım o kadar çiçeğe yazık.
Bak Nesrin, ben Asya'ya hayatı boyunca unutamayacağı bir teklif yapmak istiyorum. Öyle bir kuru kuru yani yüzüğü verdim evlenir misin falan olmaz öyle. Bir aksiyon olması lazım yani. Mesela Hakan'a yazdım az önce, güvercin bulabilir misin hani beyaz böyle paçalı güvercin, anladın mı? Hani belki onları hani salarız gökyüzüne gibi. Öyle bir şey dedim, o da yok. O da olmaz falan dedi.
Bak bir şey söyleyeceğim, o daha iyi fikirmiş. Tolga şöyle yapalım mı? Ben bir düşüneyim hani ne yapabiliriz diye, sonra seni tekrar arayayım tamam mı aşkım? Hadi öptüm seni çok. Bye.
Ya, işe yarayın abi ya. Of.
Gül yaprağı yağdırmalar falan nedir Nesrin? Ha, pardon öyle birden sordum da özelse sormadım say. Bir tedirgin konuştun o yüzden.
Ay ben dayanamayacağım, söyleyeceğim sana. Ama sır bak, kimseye söylemeyeceksin.
Evet, Tolga ile alakalı o anladık onu zaten. Ne işler çeviriyor yine?
Çok güzel şeyler olacak. Çok güzel şeyler olacak. Şöyle oturalım mı? Oturalım anlatayım sana.
Gel.
Hediye. Annem yattı mı?
Yattı yattı. Yarın karışacak ya buralar. <laughs> Önden dinleneyim dedim.
Evet. Aratalım bakalım. Yaratıcı sürpriz fikirleri.
Aa, Tolga? Yarın birinin doğum günü falan mı? Ya bak merak ettim şimdi. Yoksa Asya'nın mı doğum günü? Asya'nın mı doğum günü?
Kadir hayırdır erkencisin?
Ha, şey oldu ya. Nesrin'in işi varmış. O gitti. Ben de geldim. Asya. Uyudu mu? Yattı mı?
Yattı yattı.
Ha? Evet.
İyi. Hadi abiciğim sen bize bir çay koy o zaman.
Çay mı koyayım?
He.
Kalksana kızım.
Yani tam üzüm yiyordum.
Tamam ye ye ye, ye git çay koy hadi.
Tamam.
Gel.
Anne.
Hı.
Lansman gecesine beraber gidiyoruz tamam mı?
Bak bir de sen gelme üstüme. Tolga aradı zaten. Gitmeyeceğim ya. Ben Nazlı'nın olduğu yere gitmeyeceğim. Eğer beni yumuşatmaya çalışıyorsanız uğraşma.
Ya sakin tamam inatçı anam benim.
Yumuş.
Ya öyle bir şey değil başka bir şey var. Şimdi Handan dilini tutamaz diye onun önünde söylemedim de. O gece Tolga Asya'ya evlenme teklifi edecekmiş.
Ay, ay. Kadir, sahiden mi?
Abla?
Ablam.
Ne oluyor ya?
İyiyim ablam, çok sağ ol, iyiyim. Çekirge gördüm, korktum bir anda.
Ödüm koptu ya.
Ya benim de. Sen ne açtın camımı ama? Hadi kapa. Kapa üşüyeceksin hadi.
Tamam, iyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler abiciğim. Ya elini de mi tutamıyorsun sen?
Kızım sen ne biçim bir insan oldun?
Ay anne ne yapayım bir an heyecanlandım.
Sevindin ama değil mi? Güzel haber. Güzel haber.
Ay çok güzel haber Kadir.
<laughs> Ya gülsene annem ya. Gülsene biraz.
Annem ya.
Sevinmedin mi?
Ay çok.
Ay Tolga, böyle bir romantizme hiçbir kadın karşı koyamaz.
Sever mi diyorsun?
Oho.
Güzel, çok iyi. O zaman yarın sabah erkenden gerekli bütün malzemeleri ayarlıyoruz.
Tamam. Suzan Hanım.
Suzan Hanım herkesle beraber yarın öğrenir. Ona da sürpriz olsun. Yani şimdilik bizim aramızda sır seninle, tamam?
Tamam.
<laughs>